Söylemem, gizlerim kalbimdeki kelime. Kim bilir kimleri yandırır bu iki kelime. Sormayın, söylemem, aşkı bulmak çok zor. Harcamam boş yere, değmiyor hiç kimse. Aşktan sarhoş olsam da söylemem. Saklarım her sorana söylemem. Aşktan sarhoş olsam da söylemem. Saklarım da her sorana söylemem. O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor, herkes seviyor. O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor, herkes seviyor. Da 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 da. Da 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 da. Bana bunu sorma, oh oh oh. Yine duyamazsın, söyleyemem. Bana bunu sorma, oh oh oh. Söyleyemem, uh. Söylemem, gizlerim kalbimde kalsın. İstemem, sormayın, gözlerim anlatsın. Aşktan sarhoş olsam da söylemem. Saklarım her sorana söylemem. Aşktan sarhoş olsam da söylemem. Saklarım da her sorana söylemem. O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor, herkes seviyor. O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor, herkes seviyor. Da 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 da. Da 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 da.
Kızlar bana uğramadan uyumayın Füsun.
Of ya, benim hiç halim yok vallahi.
Benim de yok.
Tamam, siz girin içeri, ben teyzeme haber veririm.
Tamam.
Ay neredesiniz siz? Kaç kere aradım. Telefonlarınız kapalı.
Şey teyze, albüm için fotoğraf çekimleri vardı da oradaydık.
Kızlar nerede peki?
Aşağıdalar.
Bekle, geliyorum hemen.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.